Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Minecraft 1.17'de arkadaşlarınızı trollemenin ve oyunun zevkini çıkartmanın yolunu göstereceğim. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza 2-3 dakika içinde çok efsane bir kalp bırakacağım. Senin ne işin var burada ya? Arkadaşlar bir sürü sandığımız var. Her zamanki gibi sandıkların içinde eğlenmenize yarayacak veyahut da arkadaşlarınızı trolleyecek eşyalar var. Hemen birincisine geçelim arkadaşlar. Bu çok fazla önemli değil ama size göstermek istedim. Vagonumuz var ve böyle yukarı aşağı yapıyor. İşte Minecraft arkadaşlar rayları bir yerden kesip, mesela denizin altında bir yerde kesip şöyle arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Direkt ray yukarı doğru çıkacaktır. Arkadaşınız da aşağı doğru inecektir arkadaşlar. Bir şekilde trollemiş olursunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Raylar bu görmüş olduğunuz ruh kumlarının üstünde zıplıyorlar. Bu çok fazla epik bir şey değil. Hemen arkadaşlar ikincisine geçelim. Şimdi bu aralarında en çok efsane olan şey shulker kutusunu kopyalayabiliyorsunuz. Hemen arkadaşlar envanterimizi dolduralım. Envanterimizi doldurduktan sonra yere bir tane örs bırakıyoruz. Sonrasında arkadaşlar Game Mode Survival geçiyorum. Bakın hiçbir şekilde kopyalama vesaire yok. Şöyle hemen hızlı bir şekilde envanterimi doldurdum. Şimdi ben buna rastgele eşya isimleri bırakacağım ve görmüş olduğunuz gibi örs kırıldı. Burada iki tane bizim shulker kutumuz var. İçinde elmaslar var arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi iki tane elmasımız oldu. Gerçekten bunu kullanıp arkadaşlarınızı olabildiğince trolleyebilirsiniz veyahut da Minecraft'ın tadını çıkartabilirsiniz. Gerçekten efsane bir şey. İlk gördüğümde dedim ki ya böyle bir şey olabilir mi? İmkansız dedim arkadaşlar. Tekrardan deneyeceğiz. Şöyle bir tane daha yapıyoruz. Sonra birkaç defa daha kullanalım. Hadi birkaç defa daha kullanalım. Hızlı hızlı kullanmak istiyorum. Hadi ya kırıl artık. Bu niye kırılmadı? Normalde bunun kırılması lazımdı. Bak kırılacaksın, hadi çabuk. Hala kırılmadı. Ya bu örs kırılana kadar levelinizi arkadaşlar harcamanız gerekiyor. Ama yani bak bu kadar da olmaz yani. Gerçekten dayanıklı bir örsmüşsün sen. Hadi kırıl artık. Bir şey diyeceğim. Sen niye kırılmıyorsun? Yemin ederim az kalmış. Vallahi çok az kalmış. Son kez arkadaşlar ismini değiştiriyorum. <laughs> Kırıl artık ne olur. Hadi. Kırılmıyor. İnat etti. Dünyanın en sağlam örsüyle karşınızdayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi direnmeye devam ediyor. Harbiden direniyor. Bak bir şey değil mi? Bak bu normal bir şey değil cidden. <laughs> Kırıl artık. <laughs> Niye kırılmıyor? Kırılsana bir adam. Hah, tamam, oh be. Vallahi var ya arkadaşlar bir an kırılmayacak zannettim. Görmüş olduğunuz gibi elmaslar vesaire kopyalandı. Bu kadar basit. Yani gerçekten inanılmaz bir şekilde bir oyun hatası. Hemen bir diğerine geçelim arkadaşlar. Bu çok basit bir oyun hatası. Bunu siz biliyorsunuzdur ama tekrardan göstermek istedim. Mesela diyelim ki bir sandığınız var. Bu sandığın üstünde taş varsa açılmıyor arkadaşlar. Ama cam veyahut da kızıltaş bloğu varsa açılıyor. Çok enteresan değil mi? Hadi camı geçtim. Belki cam kırılgan, işte kırılmasın diye açılıyordur ama bu görmüş olduğunuz kızıltaşta niye açılıyor? Çok acayip bir şey arkadaşlar. Taş da açılmıyorsa kızıltaşta da açılmaması lazım. Şimdi hemen bir diğerine geçelim arkadaşlar. Bunu göstermiştik. Buradaki çok efsane bir şey. Gerçekten mesela diyelim ki duvarı değişik bir şekilde yere koymak istiyorsunuz veyahut da duvarı böyle kesintisiz bir şekilde kullanmak istiyorsunuz. Şöyle göstereceğim size. Mesela arkadaşlar bu duvarı bıraktığınızda bakın bu şekilde gözüküyor ya. Bunun daha da değişik bir versiyonunu yapabilirsiniz. Hemen yukarı doğru gidiyorsunuz şöyle. Duvardan yukarı doğru gidin arkadaşlar. Sonrasında buraya bir tane TNT, buraya da bir tane TNT.
Sonrasında TNT'nin yanına bir tane kızıltaş. Sonrasında TNT'nin yanına bir tane kızıltaş bırakıyorsunuz. Bu aşağıdakini kırıp tekrardan yaptığınızda arkadaşlar duvar olarak gözükmesi lazımdı. Evet, şu anda duvar olarak gözüktü arkadaşlar. Yapması birazcık zor. Mesela böyle böyle duvarlar vesaire yapabilirsiniz. İnce duvar yapacaksanız bu şekilde yapabilirsiniz. Allah, iyi ki game moddayım var ya, az daha <laughs> ölüyordum. Şimdi hemen diğer sandığımıza geçelim. Arkadaşlar bu gerçekten aralarında en çok sevdiğim sandık. Neden biliyor musunuz? Arkadaşlarınızın evini direkt havaya uçuracaksınız. Şimdi mesela diyelim ki buradan bir tane evimiz arkadaşımızın evi olsun. Arkadaşlar buradaki ev ideal olarak bize gözüktü. Şimdi ben şuraya düzeneğimizi bir bırakalım. Gerçekten efsane bir şey. Arkadaşınızın evinden eser kalmayacak. Gerçekten inanılmaz şekilde troll bir şey. Yani bunu yapıyorsanız arkadaşınızın gerçekten kızacağını göze alarak yapabilirsiniz. Şimdi şöyle aşağıya doğru birazcık iniyorsunuz, tamam mı? Şu bloğun aşağı tarafına bir tane kızıltaş tozu, ayrıyetten arkadaşlar bir tane güçlendirilmiş yay, sonrasında üzerine TNT'li vagon bırakıyorsunuz. Olabildiğince fazla bırakmanızı öneririm. Çünkü ne kadar çok fazla bırakırsanız o kadar çok büyük bir patlama yaşayacaksınız. Yani bütün köyü yok edebilir. <laughs> Tam emin değilim. İçeri inşallah bir tane köylü girmez. Şimdi bunu yaptınız ya arkadaşlar. Bayağı fazla şekilde yaptınız. Çok fazla da abartmayın ya. Neyse birazcık daha <laughs> koyalım. Tamam, bu kadar yaptınız. Sonrasında tuzağı kapatıyorsunuz. Bunun önünü kapatmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben yukarıdan gideceğim. Sonrasında burayı kapatayım. Bir tane köylü mü bıraksam acaba? Yok ya, ben kendim denemek istiyorum. Arkadaşlar şöyle gidiyorsunuz. Yukarı doğru gittiğinizde görmüş olduğunuz gibi <laughs> buradaki ev yok oldu. <laughs> Bayağı tehlikeli bir şey. Yani bunu yaptığınızda yaptığı evin yarısından fazlası yok olacaktır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Oyunun seslerini bile kastırdı. Acayip enteresan bir şey. Hemen bir diğerini göstereyim. Daha çok efsane ötesi şeylerimiz var. Siz bu tarz içerikleri çok seviyorsunuz. Bu videoya 20.000 beğeni bekliyorum. Lütfen aşağıdan bir like tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hemen hızlı bir şekilde diğer sandığımıza doğru gidelim. Buradaki arkadaşlar sınırsız yakıt yapmamıza yarayacak bir yapı. Nasıl yapıldığını şurada ben bir yerde yapmıştım arkadaşlar. Nasıl yapıldığını size göstereyim. Sonrasında arkadaşlar ben kendim yapacağım. Şu şekilde yaptığınızda sınırsız şekilde yakıt yapabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz halıları arkadaşlar yakabiliyorsunuz. Bu arka tarafa redstone devresi kurarsınız. İşte bu piston sürekli bir şekilde açılıp kapanır. Şimdi nasıl yapıldığını hemen size göstereyim. İki tane blok yukarı bırakıyorsunuz. Ayrıyetten arkadaşlar ölü ateş mercanı yelpazesini böyle yan şekilde bırakıyorsunuz. Üstüne bir tane halı, arkasına bir tane piston bırakacaksınız. Tabii ki pistonu şu şekilde bırakırsak daha iyi olur. Bir tane şalter bıraktığınızda arkadaşlar bunu aç kapa yaptığınızda görmüş olduğunuz gibi her tarafa halılar saçılıyor. Yani bunlardan sınırsız yakıt vesaire yapabilirsiniz. Artık kömür aramanıza vesaire gerek yok arkadaşlar. Hemen bir diğerine geçelim. Arkadaşlar buradaki sandığımız şalkırların hani biz üstüne çıktığımızda bir blok da olsa içine girebiliyorduk değil mi? Bunun nasıl yapıldığını göstermek. Şimdi mesela diyelim ki 3-4 blok kırıyorsunuz. Sonrasında buraya bir tane şalkır bırakın arkadaşlar. Altındakini kıracağım. Gizli bir yer yapacaksanız bu şekilde yapabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar buraya birkaç tane blok bırakıp üstünüzü kapatmanız gerekiyor. Bakın şu şekilde kapattınız ya üstünüzü. Sonrasında şalkırı açıyorsunuz. Kapattığınızda veyahut da kapatmadığınızda aşağı düşüyorsunuz. Gerçekten çok değişik. Bu şalkırın altı niye böyle ya?
Böyle miydi Shulker'ın altı? İlk defa görüyorum. Yani tekrardan göstereyim. Çok efsane bir gizli yer arkadaşlar. Bunu siz kendi Minecraft'ınızda deneyip öğrenebilirsiniz. Gizli gizli yerler yapabilirsiniz. Tekrardan açıyorum. Bıraktığımda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aşağıya indim. Gizli base'imi işte burada yaptım. İşte burada sandıklarım vesaire var. Kullandım. Sonrasında çıkış için ayrı bir yer yapmanız lazım. O da sizin hayal gücünüze kalmış arkadaşlar. İstediğinizi yapabilirsiniz Minecraft'ta. Bu nereden geldi ya? Neyse arkadaşlar biz işimize devam edelim. Buradaki çok efsane bir şey. Nether'a gitmemiz lazım. Nether'da lavın altını veyahut da lavın altındaki gizli yerleri görmek istiyorsanız bu taktiği uygulayabilirsiniz. Hemen arkadaşlar Nether'a gidelim. Burada bir tane örneği var. Ben de size şimdi burada hemen bir tanesini yapacağım. Buraya bir tane arkadaşlar blok bırakıyorsunuz. Ayrıyetten bir tane daha bırakmanız gerekiyor. Game Mode Survival geçelim. Buradaki bloğu kırıyorsunuz. Bakın mesela bu lav böyle görmüş olduğunuz gibi hareketlendi. Aşağı taraftaki bloğunu da kırın. Sonrasında ateş direnci içiyorsunuz. Ateş direncinizi içtiniz ya. Yukarı doğru gidiyorsunuz. Şuraya bir tane basamak bırakıyorsunuz. Buradaki bloğu kırmanız gerekiyor. Kırdıktan sonra lavın içine girin. Tamam mı? Yukarı doğru kafanızı kaldırın. Görmüş olduğunuz gibi lavın altını çok kolay şekilde göreceksiniz. Yani lavın altını görmek bu kadar kolay. Arkadaşınız işte Nether'a gizli bir yer yaptıysa çok kolay şekilde bulabilirsiniz. Böyle her lavın altına bakarsanız %99 şekilde bulabilirsiniz. Zaten gizli bir yer yapacaksanız normal dünyayı yaparsınız ama Nether'a daha da fazla gizli yer yapılıyor. Kendimden biliyorum arkadaşlar. Çok fazla şekilde gizli yer yaptım. Çoğunu da bulamadılar yani ama bu taktikten sonra birazcık dikkat etmem lazım. Hemen arkadaşlar sonuncu sandık değil mi? Evet, sonuncu sandığa geldik. Bir sonraki bölümde daha da efsanelerini vesaire gösteririm. Bu shulker'ları tekneye bırakabiliyormuşuz. Hemen göstereceğim arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi shulker'ı buraya bırakıyorsunuz. Yanına bir tane tekne bıraktığınızda shulker tekneye biniyor. Tekneye bindi ya, bunu götürebiliyorsunuz. Yani mesela diyelim ki kendinize korunaklı bir base yapacaksınız veyahut da arkadaşınızı trolleyeceksiniz. Ben olsam arkadaşımı trollerim. <laughs> Şimdi bu shulker'ı istediğiniz yere götürebilirsiniz. Game of Survival geçtiğiniz diyelim arkadaşlar. Bakın Survival geçiyorum. Bakın shulker bana vuracak mı? Görmüş olduğunuz gibi vuramadı. Ama tekneme vurdu. O yüzden arkadaşlar birazcık hızlı hareket ederseniz sizin için daha da iyi olur. Geliyor geliyor. Git git. Aa vurdu, bana vurdu. Evet arkadaşlar bunu suda yapın. Çünkü suda yaptığınızda birazcık daha iyi olur sizin için. Lan dur. Tamam, dojladık. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar ben bir de suda denemek istiyorum. Bakalım ne kadar verimli olacak. Çünkü bu görmüş olduğunuz şey bize saldırıyor. Saldırdığı zaman bakalım. Şu an suda saldırmadı. Allah Allah, hareketsiz kalayım. Aa saldırıyormuş, tamam. Tamam saldırıyormuş. Evet arkadaşlar saldırıyormuş da biz böyle hareket ettiğimizde animasyon da çalışmadı. Fark ettiniz mi? Bakın kapağı falan açılmıyor. Kapağı açılmadan saldırıyor. Bir şey değil mi? Bunu daha da farklı şekilde kullanabilirsiniz. Arkadaşlarınızın yanına bununla gidin, tamam mı? Arkadaşlarınıza elbet saldıracaktır. Çünkü biliyorsunuz havayı uçuran toplar var arkadaşlar. Böyle görmüş olduğunuz gibi serseri mayın gibi önünüzü kesebilir. Evet saldırdı görmüş olduğunuz gibi. Yani bence bunu arkadaşlarınızı trollemek için çok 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 iyi bir şekilde kullanabilirsiniz. Son kez şey denemek istiyorum. Mesela arkadaşlar ben Revenger'ı bu görmüş olduğunuz tekneye bırakabilir miyim? Hiç denemedim. Bu arada bunun ismi değişmiş. Yıkıcı olmuş. Normalde bunun ismi tahripçi değil miydi ya? Bin bakalım. Niye bilmiyor? Bilmiyor arkadaşlar, evet. Evet, bunlar bilmiyor. Bunlar bindirsek birazcık acayip olurdu gerçekten. Arkadaşlar son olarak benim aklıma şöyle bir şey geldi. TikTok hilesi vardı bir tane. Bakalım yapabilecek miyiz? Şimdi buraya bir tane adam ne yapıyordu biliyor musunuz? Şöyle bir blok yapıyor. Ortasına bir tane su bırakıyor. Sonrasında arkadaşlar şurayı ben birazcık şöyle kapatayım. Buraya bir tane lav bırakıyor, tamam mı? Lav buraya kadar gelecek ya. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Bir tane daha mı gelecekti bu? Yok, birazcık daha yakına tutalım. Tamam, şurayı kapatacağız. Tamam, bir tane daha yakına bırakalım. Tamam. Su buraya kadar gelecek. Tamam, lav buraya kadar geldi. Bunu böyle açtığında bu, evet, olmuyor. Sizi yalancılar. Kandırıcısınız siz ya. Arkadaşlar TikTok falan. Aa, çiçek yaptım. Sanki birazcık çiçeğe benzedi, baksanıza. Şurayı tekrardan kapatsam. Bir şey değil mi? Baksanıza, ateş çiçeği. <laughs> Gerçekten öyle bir şey oldu. Arkadaşlar bütün troller, oyunu eğlenceli hale getirebilecek her şeyi gösterdim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinize tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.